Bir sakin ol ne olur. Zaten bin tane şeyle uğraşıyorum. Bütün sağlık raporların basına sızmış. Ya böyle bir şey nasıl olabilir anlam veremiyorum.
Anlaşılmayacak bir şey yok. Ben yaptım. Raporları basına ben verdim.
Sen mi verdin? Suna bunu nasıl yaparsın? Beni ne kadar zor durumda bıraktığının farkında mısın?
Fırat, o maça çıktığında alacağın zarar kadar değil. Niye anlamıyorsun bunu?
Suna belki bir daha maç yapamayacağım ben. Boks hayatım bitecek. Sen ne diyorsun?
Ya umurumda değil.
Ne demek umurumda değil? Ne yapacağım ben? Boks benim hayatım.
Fırat, senin ne yapacağınla ilgilenmiyorum ben. Senin hayatınla ilgileniyorum. Anlamıyor musun? Abim de bu yüzden öldü. Bunu en iyi bilen sensin zaten. O raporları yıllarca gizlediler, sakladılar bizden. Şimdi aynı şeyi benim yapmamı nasıl bekliyorsun? Nasıl seni bile bile o ringe göndereyim ben? Olmaz Fırat, yapamam. Bunu bir kere yaşadım ben. İkinci defa yaşayamam. Ne olur anla. Ne olur bunu bana yaşatma. Bak, gerekirse dünyayı ayağa kaldırırım. Ama böyle bir şeye asla müsaade etmem.
Suna bak, ben bu maça çıkmak zorundayım. İnsanlara bir söz verdim.
Ya ben? Ya ben? Bana verdiğin söz, hani hiç bırakmayacaktın beni ya. Hani hep hayatımda olacaktın. Fırat, sevdiklerini de mi düşünmüyorsun? Güneşi de mi düşünmüyorsun? Allah aşkına alacağın en ufacık bir darbe ölümcül olabilir diyorum. Bunun garantisi var mı? Ne olur çocuk avutur gibi avutma beni karşıma geçip. Bak, bak ne olur beni dinle. Ben senin için araştırdım, hocamla konuştum. Bunun 3 aylık bir tedavi süreci var. Lezyon küçülebiliyor. Bu maçı iptal et. Önce şu tedavini ol. Ondan sonrasını konuşuruz zaten. Fırat, ne olur.
Ya Suna ölecekmişim gibi davranmayı bırak. Bana bir şey olmayacak. Ben 7 senedir bu lezyonla yaşıyorum. Cengiz Ulucan maçına da bu lezyonla çıktım. Bakakis maçına da. Bir şey oldu mu? Bak, karşındayım. Bu maçtan sonra da bir şey olmayacak. Niye kimse bana inanmıyor anlam veremiyorum. Ayrıca da benim yanımda olman gerekirken karşımda duruyorsun. Farkında mısın?
Dururum Fırat. Eğer işin ucunda senin ölümün varsa, hayatın tehlikedeyse son nefesime kadar karşında dururum. Ve sana son kez söylüyorum. Eğer o maça çıkarsan beni unut. Anladın mı? Unut beni.
Suna yapma. Yalvarıyorum yapma. Bunu yapma. Ne kendini ne de oğlumu işin terazisine koyma. Tamam ikinizin de dokunulmazlığı var. Ama ben bu maça çıkacağım. Tamam? Planımızı yaptık, taktiğimizi hazırladık. Her şeyimle hazırım bu maça. Bu maça çıkmak zorundayım Suna.
Son sözüm bu mu? Bu kadar mı?
Ve sana son kez söylüyorum. Eğer o maçı çıkarsan beni unut. Anladın mı? Unut beni.
Suna yapma. Yalvarıyorum yapma. Bunu yapma. Ne kendini ne de oğlumu işin terazisine koyma. Tamam, ikinizin de dokunulmazlığı var. Ama ben bu maça çıkacağım. Tamam. Planımızı yaptık, taktiğimizi hazırladık. Her şeyimle hazırım bu maça. Bu maça çıkmak zorundayım Suna.
Son sözüm bu mu? Bu kadar mı?